Arkadaşlar merhaba. Aşamalı oyun oynayacağız. Topla. <laughs> Kolay aslında. Bir. Biri bitirdim. İkinci şeye geçtik. Arkadaşlar çıkıp girenler sayıyoruz. Girdi. Kağıt düştü. Sıradaki hedefimiz şu. Hızlı olsun diye girmedi. Bak şu kutuyu oradan alalım. Fazlalık yapıyoruz. Hadi bakalım tam sokturacağız hadi. Aga be. Bak şuranın köşesine geldi. Hadi be. Arkadaşlar gelmedi. Bak bu top buraya sığmaz ki. Dışarı ama çok uzatmam. Tam çok uzatacağım. Bak böyle atarsak da çok ses çıkar bak. Böyle atsak da çok ses çıkar. İki. Ya ben burayı nasıl atayım ya? Arkadaşlar. Şuraya bir top var. Böyle garip. Bunu oynayacağız. Gol. Böyle atacağız işte. Şura. <laughs> Arkadaşlar ben burayı nasıl atayım? Küçücük yer. Aga be. Arkadaşlar şuraya. Buraya gelirse sonra düşerse sayılıyor onlar. Ona ya. Sayıldı. Sayılmadı. Ya ben niye nasıl? Bu orayı nasıl sokturayım ya? Zor ama sokturamıyorum. Atmamız lazım bunu. Atacağız onu. Bak. Şuradan şu. Şura. Ya şuraya sokturmaya çalışıyorum. Ya. Ya. Birinci yere sokturduk. Arkadaşlar atıyorum. Top burada. Top burada. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar yine yapamadık. Arkadaşlar. Top burada. Arkadaşlar. Hadi. Girdi. Girdi çıktı. Yeminle girdi çıktı. Tamam bunu yaptık. Bir. Bir. Girdi. İkinciye geçtik. Bak ikinci şura. Ha, iki. Aa. Ablam gelin şeyi. Spreleri. Peyniri. Cımbızlar. Hı. Tamam. Arkadaşlar efsane gidiyoruz. Şöyle gidersek. Aga be. Girmedi.
Ya. Tek dolapların kenarından meranına değiyor. Girdi. Oha girdi. 4. Son. Oraya da yani yapamazsak. Oraya en kolay. <laughs> Bu kadar üstüne atamam. Atarım lan atarım. Takipçilerim için. Kızlar ya da erkekler için. Oraya atacağım lan takipçilerim için. Ama bak orada kitaplar vardı. Girerdi o. Arkadaşlar orada kitaplar vardı. O girerdi. Hadi bay bay. Hadi lan bir tane de oraya tutturuyorum. O sayılmaz. O sayılmaz. Ay işte bu sayılır bak. Zaten ses çıktı ya. Heh. Zaten ses çıktı ya. Heh. Oraya değil aşağı düştü.